Birlikte Dreame Pocket saç şekillendirici deniyoruz. Saç kurutmayı hiç sevmeyen birisi olarak 40 saniyede saçlarımı kurutup elektriğini alıp şekillendiriyorum. Ürün iki ayrı saç şekillendirme başlığı ve çantası ile geliyor. Sadece 300 gram ağırlığında, yani çok hafif, katlanabiliyor olması minik çantasına sığması, her yere taşınmasını kolaylaştırıyor. 4 farklı ısı ayarı mevcut. Soğuk, orta, yüksek ve önce sıcak sonra soğuk hava veren modu bulunuyor. Hava akımı teknolojisi sayesinde saçlarımı yakmadan kurutup şekillendiriyorum. Saçlarımı kuruturken elektriklenme problemi yaşayabiliyorum. Bu yüzden düzleştirme etkisine sahip elektriklenmeyi engelleyen başlığı kullanarak saçlarımı pürüzsüzleştiriyorum. Biliyorsunuz ki saç sağlığı benim için çok önemli. Bu arada ürün başlıkları mıknatıslı, uğraşmadan hızlı bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde kurutup elektriğini aldığım saçlarımı şekillendirme kısmına geçiyoruz. İlk defa kullanmama rağmen hiçbir şekilde zorluk yaşamadım. Saçlarımı böyle dalga dalga yapma sürem 15 dakikayı geçmedi. Bukle yapan başlık hem sağa hem sola dönebiliyor. Bu sayede hem içe hem de dışa bukleler yapabiliyorsunuz. Saçlarımın öndeki tutamlarını dış kısma doğru şekillendirmiştim. Şimdi ise iç kısma doğru şekillendiriyorum. Burada da başlığın sağa sola dönebiliyor olmasının performansını göstermek istedim sizlere. Küçük de bir tüyo vereyim sizlere. Saçlarınızı iç kısma doğru şekillendirirseniz daha havalı duracaktır. İşte saçlarımın son hali. Ben çok beğendim. Hızlı ve pratik ürünler hem zamandan tasarruf etmemize hem de hayatı kolaylaştırmamıza yardımcı oluyor. Küçücük çantasına katlayıp koyuyorum ve her yere taşımak için o kadar pratik oluyor ki. Dreame Pocket hem zamandan tasarruf etmemi sağladı hem de hayatımı pratikleştirdi.